Günaydın, hayırlı pazarlar. Yeni bir manşetlerin diliyle karşınızdayız ve saatler 10.30'u gösterirken yine gündemi masaya yatıracağız. Tabii gündemde çok fazla değişiklik maddeleri var mı? Önce onu bir belirtmekte fayda görüyorum. Yine birazcık Boğaziçi Üniversitesi gündemin ilk sırasında. Ayrıca pandemiyle birlikte yaşanan kısıtlamalar neticesinde özellikle orta gelir grubuna ait insanların yaşadıkları ciddi anlamda kendilerini rahatsız ediyor ve en sonunda nasıl bir toplumsal kırılmaya dönüşecek bu durum üzerinde bence değerlendirme yapmak zorundayız diye düşünenlerden birisi. Tabii ben bugün birazcık daha farklı bir yayın çizgisi izleyeceğim. Mesela hemen size bir video izleterek yayını açabiliriz aslında. Ben videoyu şöyle bir yayına vereyim. Siz de benimle birlikte izlemiş olun ve ben susacağım. Video konuşacak.
Ali Bey iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsınız?
İyi akşamlar Kenan Bey. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Yarışmacımız Mehtap Caymaz dördüncü soruda takıldı. Size danışmak istedi.
Evet, buyurun.
Mehtap Hanım şimdi soruyu okuyacak. Ali Bey 30 saniye süreniz olacak. Hazır mısınız?
Hazırım.
Buyurun.
Ali, hangisi beyindeki bir bölgeye verilen addır? Hangisi beyindeki bir bölgeye verilen addır? Omurilik sarımsağı, omurilik turbu, omurilik soğanı, omurilik brokolisi.
Tekrar edebilir misin? Sesin net gelmiyor şıkları.
Hangisi beyindeki bölgeye verilen bir addır? Beyindeki bölgeye verilen ad.
Evet. Evet, şıkları alayım.
Omurilik sarımsağı, omurilik turbu, omurilik soğanı, omurilik brokolisi.
Omurilik sarımsağı.
Omurilik sarımsağı. Emin misin?
Tekrar eder misin şıkları?
Ha, omurilik sarımsağı ya. Ve ben de aslında hani ilk akla gelen seçenek doğrudur ya. Ama elenmek istemediğim için jokerlerimi de eve götürmeyeyim dedim. Doktoruma da güveniyorum. İlk akla gelen seçenek doğrudur her zaman. A. Omurilik sarımsağı son karar.
Ali Bey doktordu değil mi? Telefon jokeriniz Mehtap Hanım.
Evet. Bana öyle bakıyorsunuz ki yanlış gibi.
Hangi bölüm? Uzmanlığı?
Aile hekimi.
Aile hekimi.
Evet.
Acaba siz omirlik değil de omirlilik gibi bir okudunuz. Oradan mı Ali Bey'in kafası karıştı diye düşünüyorum.
Omurilik. Hepsi aynı zaten. Omurilik, omurilik, omurilik. Sadece sarımsak, soğan, turp ve brokoli diye.
Evet, evet aslında yani
<laughs> Yani bir değişiklik yok.
omurilik soğanı.
Ben de niye sarımsak diye.
Ne diyeyim, yani eğer ki yanlış okumak denirse bütün seçeneklerde omurilik, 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 omurilik. Sadece buradaki sebzeler sarımsak mı, soğan mı, turp mu, brokoli mi?
Evet.
Beyindeki at.
Yani yok, ben Ali Bey'e birazcık kurtarmaya çalıştım da kurtaramadım galiba.
Ama tabii
Evet, işte gördüğünüz gibi doktorun bilemediği tıp sorusu diye bir bilgiyle başlayalım bugünkü yayına istedim. Niye bununla başlayalım istedim? Çünkü Covid sürecini konuşuyoruz ve bu Covid sürecinde yine bir hafta sonu ve yine biz evlerimizdeyiz. Sadece biz evlerimizde değiliz. Dükkanlar kapalı, insanlar işine gidemiyor, iş yerleri kapalı ve bu durum öyle ya da böyle bir pandemiyle birlikte hayatımızı alt üst etti. Şimdi ve diğer taraftan da Boğaziçi Üniversitesi'ne tıp fakültesi açmadılar ama bir hukuk fakültesi açmaya karar verdiler. Bir de iletişim fakültesi açacaklar. Yani öyle gözüküyor ki Boğaziçi Üniversitesi'ne hukuk fakültesi ve iletişim fakültesi yetmez ise yakında bir de tıp fakültesi açabilirler. Ama işin sonucu işte tıpla ilgili bir soruyu bilemeyen doktora kadar evrilebiliyor iş. Yani bütün bunları göz önüne almadan, bütün bunları konuşmadan, bütün bunları ayrıntılandırmadan eğer biz bu ülkede yaşıyorsak yaşıyor kabul etmiyorum ben. O yüzden de ben bütün bunların konuşulması gerektiğini, özellikle bu ülkede yaşayan her bireyin bunlarla ilgili kafa yorması gerektiğini düşündüğüm için biraz önceki videoyu yayına verdim. Şimdi yayına vermeye de devam edeceğim. Niye devam edeceğim? Çünkü önemli bu. Bakın orada diyor ki,
böyle bir şey ki yani bilgi sonsuz. Derya deniz. Ama biliyorum bir doktor. <laughs>
Ali Bey'in bu sorunun cevabını bildiğinden eminim. Emin olmak istiyorum bir aile hekimi olarak.
Ben de eminim. Belki o da heyecanlandı telefonda.
Bence de evet, bana da öyle geldi.
Bana da öyle geldi, heyecanlandı telefonda.
Heyecandan karıştırdığını düşünüyorum. Düşünmek istiyorum.
Ben de öyle düşünmek istiyorum.
Harika o zaman.
<laughs>
Ayrılmadan önce ne paylaşmak istersiniz bizlerle?
Türkiye'yi çok seviyorum. Amacım bir gün tekrar geri gelmek.
evet, gördüğünüz gibi yani şimdi bu ayrıntıları biz konuşmamız lazım. Niye? Ben birazdan size gazete haberleri üzerinden bu haberlerin ayrıntılarını anlatacağım. Niye anlatacağım? Hiç kimse maalesef ki maalesef konuşmuyor. Neyi konuşmuyor? Bakın şimdi hemen ben bir gazeteleri isterseniz yavaş yavaş gündeme getirmeye başlayayım. Ve gündeme getirdiğimde siz de deyin ki en azından bu haber hakikaten niye bir yerde yok? Orada yok, burada yok, şurada yok. Burada niye yok diye sorun bence. Çünkü niye? Bakın Aydınlık Gazetesi'ni getirdim şimdi size. Birazcık daha büyüteyim isterseniz Aydınlık Gazetesi'ni. Boğaziçi Üniversitesi'nde ibretlik metin diye bir bilgiyle çıkmış Aydınlık Gazetesi ve Boğaziçi öğrencileriyle ilgili değerlendirme maskeleri düştü diyor. Boğaziçi öğrencilerinin talebini istismar ettiler. FETÖ, PKK ve Soros'u savundular diye veriyor Aydınlık Gazetesi bunu. Şimdi bunu böyle vermesi normal olabilir mi? Olabilir. Çünkü bazı başlıklara baktığınızda evet PKK, FETÖ ve Soros'u savundular diyor. Şimdi ben buradan Boğaziçi Üniversitesi'ndeki en azından Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dönük açık mektup. Bu arada bugün Emin Çölaşan da Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye bir açık mektup yazmış. Onu da birazdan gündeme getireceğim. Çünkü önemli, önemli ayrıntılar var. Sadece onu değil, Oğuzhan Asiltürk'le ilgili Oğuzhan Asiltürk'ün Ermeni olduğuna dönük sosyal medyada ve WhatsApp gruplarındaki paylaşıma da geleceğim. Çünkü niye geleceğim? Yani bunlar öyle ilginç bir şekilde ki yani Bahçeli sizinle birlikteyken iyi, karşı tarafa geçince tukaka. Yani sizin tarafa geçince bütün söylediklerini unutuyorsunuz ama karşı tarafa geçince Bahçeli ile ilgili ya da bir başkası ile ilgili her türlü şeyi söyleyebilme özgürlüğünüz oluşuyor. Ben buna itiraz ediyorum. Yani bu ilkesizlik bizi maalesef her olayda öyle ya da böyle paçamızdan yakalıyor ve aşağı doğru çekiyor. Çektikçe de biz gelişemiyoruz, biz büyüyemiyoruz, biz ilerleyemiyoruz ve hakikaten de biraz sonra belki yine bir şeyde getireceğim. Uzaya gidersek uzaya cami yapardan öteye ilerleyemiyoruz ve bugünün gündem maddesine baktığımızda Türkiye dindarlıktan uzaklaşıyor mu sorusu ana gündem maddelerinden birisi haline geliyor. Bakın burada Soros'u savundular. Aydınlık Gazetesi'nden gösteriyorum. Maskeleri düştü ve başta kanun hükmünde kararnameliler olmak üzere işsiz bıraktığınız ya da iş bulamayan binlerce yurttaşın geçim derdini görüp istifa edersiniz diye veriyor. Boğaziçi Dayanışması adlı grup rektörlük protestosu bahanesiyle Selahattin Demirtaş'ın tutukluluğu, kayyumlar, Osman Kavala ve kanun hükmünde kararname ihraçlarını gündeme getirdi. Açıklamaya tepki gösteren Türkiye Gençlik Birliği, o da Aydınlık grubunun Doğu Perinçek'in bir ölçüde yan kuruluşu, partisinin yan kuruluşu, onların tepkisini. Ama burada Soros'u savundular diyor, değil mi? Bakın bugün hemen bir Cumhuriyet Gazetesi açayım ben size. Yani Soros kimin Soros'u o zaman? Benim sorum bu. Yani en önemli sorulardan birisi bu. Soros tamam. Soros kimin Soros'u? İşte bu da Cumhuriyet Gazetesi. Size de yukarıdan aşağıya göstereceğim. En azından bakmanızı gerektirmeyen bir duruma kadar çıkartacağım. Siyasette yeni oyunlar yolda. Cumhur'un planı siyasi partiler yasasının değişikliğiyle önce HDP sonra da CHP'ye kıskaç hazine yardımını engelleyecekler diye bir bölüm. Ama ben burada Alev Coşkun'un sayfa 9'da yazdığı yazıya dikkat çekiyorum. Bakın şu anda gösteriyorum, bilmiyorum sizler de görebiliyor musunuz bunu? Nereden çıktı yeni anayasa? Siyasi gelişmeler diyor Alev Coşkun. Alev Coşkun şu anda Cumhuriyet Gazetesi'nin sahibi konumundaki vakfın mütevelli heyetinin en önemli ismi. Ve diyor ki yandaş basının satır aralarından öğrendiğimize göre, yandaş basının satır aralarından öğrendiğimize göre, yani bu da şu demektir, satır arası okumak önemli bir şey. Şu anda ben de bu yayında, YouTube'da yaptığım yayınlarda manşetlerin dili diyoruz ama satır arası okumaya çalışıyorum. Nasıl biraz önce Aydınlık Gazetesi'nden size Soros'u bulduysam, şimdi Cumhuriyet'ten de size Soros'u bulacağım. Ve bulunca, yani Aydınlığın Soros'uyla Cumhuriyet'in Soros'u aynı yerde birleşiyor mu, birleşmiyor mu sorusunu size en azından sordurtmak istiyorum. Diyor ki, yandaş basının satır aralarından öğrendiğimize göre çalışmaların arkasında Soros'un Türkiye temsilcisi gibi çalışan Can Paker ve Mehmet Uçum var. Darbe edebiyatı bu mutfaktan çıkıyor. Can alıcı soru, Erdoğan başkanlıktan ödün verir mi? Can alıcı soru, Erdoğan başkanlıktan ödün verir mi? Alev Coşkun yazmış. İşte kim? Can Paker ve Mehmet Uçum. Kim bunlar? Mehmet Uçum biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığında şu anda hukuk danışmanı çerçevesinde, anayasa danışmanı çerçevesinde görev yapan bir isim. Can Paker kim? Can Paker de Mehmet Barlas'ın eşi Canan Barlas'ın kardeşi, TESEV'in kurucusu. Şu anda da çok ilişkisi yok diye biliyorum ben. Ve Cemil Barlas'ın da, benim de zaman zaman yayın yaptığım Cemil Barlas'ın da dayısı. Şimdi neyle suçlanıyor? Soros'un Türkiye temsilcisi olmakla suçlanıyor Can Paker ve Mehmet Uçum ve bunların hazırladığı bir anayasa çalışmasından bahsediyor. Diğer taraftan Boğaziçi Üniversitesi ile ilgili Aydınlık Gazetesi, Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dönük yazdığı mektubun arkasından kim çıkıyor? Soros çıkıyor. Demek ki her tarafımız Soros olmuş o zaman. Yani bunlara bir cevap vermemiz lazım. Bu satırların aralarını okumamız lazım. Ama bizde birazcık kolaycılık var. Nedir kolaycılık? İşte hemen bir dış güce bağlama kolaycılığı, hemen istihbarata bağlama kolaycılığı, hemen birileriyle iliştirme kolaycılığı. Bizdense hiç kimseyle iliştirmeyiz ama karşı tarafa geçtiği zaman herkesle iliştirebilme. Yani bunu bir kesim için söylemiyorum. Bunu tüm kesimler maalesef böyle yürüyorlar. Yani bunun sağda, solu da, muhafazakarı da, mütedeyyini de, sosyal demokratı da, sosyalisti de, komünisti de, deisti de, Ateisti de, dindarı da hiç fark etmiyor. Herkeste böyle bir durum var. Ama niye? İşin gerçeğini maalesef aramıyoruz. Aramadığımız için de işte böyle bir sorunla karşı karşıya. Yani Alev Coşkun'un Soros diye nitelendirdiğiyle Doğu Perinçek'in Soros diye nitelendirdiği ayrı adamlarsa Alev Coşkun'la Doğu Perinçek ayrı adamlar mı, aynı adam mı sorusunu ben soruyorum burada ve sormaya da devam edeceğim. Çünkü niye? Biz padişahın tebaası değiliz. Aynı mektup bakın şimdi Cumhuriyet Gazetesi'nin altında var. Yani Alev Coşkun'un yazdığı yazının altında biz padişahın tebaası değiliz. Boğaziçi'lilerden Erdoğan'a mektup. Boğaziçi dayanışması Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mektup yazarak siz padişah değilsiniz, biz de tebaanız değiliz dedi. Erdoğan'ın Türgev aracılığıyla el altından Boğaziçi'li öğrencilerle görüşme talebi anlatıldı diyor. Boğaziçi Üniversitesi'ne hukuk ve iletişim fakülteleri açıldı. Profesör Yaman Akdeniz, rektör meşru kılmak için gerekli kadrolar bu fakülteler üzerinden verilecek dedi. Bulu yeni kararın üniversiteyi zenginleştireceğini savundu diye de başka bir haber var. Ve bütün bu haberleri birleştirdiğimizde yani aydınlığın bakış tarzı ayrı, Cumhuriyet'in aynı habere, aynı bildiriye, aynı mektuba bakış tarzı farklı. Diğer taraftan üniversiteye iki fakültenin açılmış olması, hukuk fakültesi ve iletişim fakültesi ile ilgili görüşler ayrı. Şimdi bütün bunları nereye koyacağız, nereden yorumlayacağız, nereden bakacağız ve diğer taraftan da Türkiye dinsizleşiyor diye bir tartışma sosyal medyada alıp başını gidiyor. Nereye doğru gidiyor? Bundan 2 gün, 3 gün önce göstermiştim zaten. Deizm moda diye bir Karar Gazetesi'ndeki bir söyleşinin haberi. Ben dedim ki bunlar dindardı. Bunlar dindardı. Kararcılar dün dindarlardı. Hem de dindarlığı kimseye bırakmayacak derecede dindarlardı. Ne oldu? Deist oldular. Yarın ateistiz derlerse bunun zeminini hazırlıyor olabilir mi diye ben bu yayında sordum. Geçmiş yayınlarıma bakın. Geçmiş yayınlarımın hepsi kıymetli. Dün bir dostum Hüseyin Bey çok güzel bir şey söyledi. Yani birini eritemeden sen yeni bir videoyla karşımıza geliyorsun. Ben dedim ki dükkanı renklendiriyorum. Bir gün hepsi kıymete binecek. O yüzden de bu videoların, bu çektiğim yayınların hepsinin değeri belki bir anda anlaşılamıyor olabilir, bir anda sindiremiyor olabilirsiniz. Ama zamanı gelince bunların hepsinin ne kadar değerli, ne kadar kıymetli, ne kadar özel yayınlar ve karşılıksız bir şekilde yapılmış yayınlar olduğunu anlama fırsatınız gelecek. Ama umarım iş işten geçmez. En önemli şey bu. İş işten geçmez. Çünkü biz Atalan Üsküdar'a geçtikten sonra bazı şeylerin kıymetini bilen bir toplumuz, bilen bir nesiliz, bilen bir nesilden evriliyoruz. O yüzden de ben diyorum ki iş işten geçmeden, Atalan Üsküdar'a geçmeden bu kayıkçı kavgalarını, bu sen ben kavgasının aslında sadece Soros'a hizmet olduğunu anladığımız zaman aslında birçok şeyi çözme imkanına kavuşabileceğimizi düşünenlerden birisiyim. Bakın şimdi niye söylüyorum? Belki birçok konuyu birbirine denkleştirerek götürüyorum. Çünkü şundan dolayı hiçbirinin birbirinden bir farkı yok. Al birini vur ötekine. Al birini vur ötekine. Niye al birini vur ötekine? İşte Yeni Çağ Gazetesi. Parası olana kısıtlama yok diye çıkmış. Şimdi yalan mı? Yalan değil. Niye yalan değil? Bakın salgın tedbirleri arasında hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması sebebiyle halktan evlerinde kalmaları istenirken kayak merkezleri, yazlıklar ve tatil beldelerinin dolup taşması uygulamadaki çarpıklığı da tartışılır hale getirdi. Bugün değil ki bu. Yani Erciyes'te kayıyorlar, Sarıkamış'ta kayabiliyorlar, Uludağ'da kayıyorlar, Kartalkaya'da kayıyorlar ama siz İstanbul'da, siz Ankara'da, siz Adana'da, siz İzmir'de sokağa bile çıkamıyorsunuz. Neredeyse markete bile inip gelirken birisiyle karşılaşır da bizi neye maskesizsin, niye sokağa çıktın diyerek alıkoyar mı? Size bir ceza yazmak hem de 3000 lira gibi bir cezayla karşı karşıya kalır mısınız diye bir noktayla tedirgin olarak markete kadar inip çıkabiliyorsunuz. Markete indiğinizde zaten sizi bir terör karşılıyor. Markette bir terör var. Yani o fiyatlar resmen uzun namlulu silahlar gibi üzerinize doğru sanki seri halde ateş ediyorlar. Yani çünkü niye? Bir gün önce gördüğünüz bir fiyatın hemen 1 lira, 2 lira, 3 lira, 4 lira, 5 lira, 7 lira arttığını gördüğünüz zaman gözleriniz zaten fal taşı gibi açılıyor. Hangi birini anlatacaksınız? Hangi birini dile getireceksiniz? Hangi birinden yani bu gıda teröründen nasıl mücadele edeceksiniz? Siz bireysel olarak edemiyorsunuz. Devlet bireysel olarak fiyatlar artmasın diye bas bas bağırıyor. Denetlemeyle çözmeye, kısmen çözmeye çalışıyor. Onu da yapamıyor. Ellerinde belediye kalmadı ki. Belediye olmuş olsa meydanlara, mahallelerin meydanlarına birer tane tezgah kurup oradan bize gofret satmaya başlayacaklardı. Onu da yapamıyorlar. O zaman ne oluyor? Herkes kayıyor işte gördüğünüz gibi. Erciyes Kayak Merkezi 6 Şubat diyor. Bugün 7 Şubat. Yani dün kayıyorlarmış. Erciyes'te dün kayabiliyorlar. Dün cumartesi günü değil mi? Yani orada Covid var da bakın nereden geliyorum. Bir doktorun bilemediği soğan mı, turp mu, sarımsak mı Brokoli mi sorusunu bilememesinden nereye geldik? Nereye evriliyoruz? Soroz'dan, Aydınlığın Soroz'uyla Cumhuriyet'in Soroz'u, Cumhuriyet'in Soroz'uyla peki Covid'in Soroz'u kim sorusunu biz sormadığımız takdirde, bunun üzerine kafa yormadığımız takdirde, bunların satır aralarını okumak için bir mücadele ortaya koymadığımız takdirde, bakın bu yaşamda, bu hayatta varlığımızla yokluğumuz arasında hiçbir ayrımın olmadığını gözlemlemiş oluyoruz. Ve ben diyorum ki yaşadığınızın farkına varın. Sorun. Pandemiyi de sorun, Cumhuriyeti de sorun, Yeni Çağ Gazetesi'ni de sorun, Aydınlığı da sorun. A Haber'e sormanıza gerek yok. Onu buruşturup bir kenarda bırakabilirsiniz. Onların ne yaptığı bile belli değil. Onların nerede durduğu bile belli değil. Çünkü Berat Albayrak'ın istifasından sonra kıbleleri şaştı. Kıbleleri şaştı. Nereye doğru evrilecekleri, nerede duracakları, kimlerle iş tutacakları belli bile olmaz oldu. En önemli yazarlarından birisi kendisini canlı bomba olarak Habertürk'te canlı yayında patlattı. Ama ona rağmen iktidarın gazetecileri, yandaş diye nitelendiren gazeteciler halen dün akşam bile Habertürk televizyonunun en önemli misafirleri olarak orada durmaya, görüntü vermeye ve orada görüşlerini açıklamaya diyeyim artık, açıklamamak için en azından oradaki fotoğrafın içerisinde durmaya devam ediyorlar. Ve nereye evrilecek bütün bunlar biliyor musunuz? Ben diyorum ki Sözcü gazetesini de bir göstereyim. Çünkü niye? Emin Çölaşan bugün mektup yazmış. Kime? Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye mektup yazmış ve diyor ki açık mektup. İşte size de göstereyim ben ve mektuptan bazı bir iki bölümü sizinle paylaşayım. Devlet Bey'e açık mektup diyor Emin Çölaşan mektubunda ve özetliyor. Şöyle ben de özetleyeyim isterseniz. Devlet Bey, kıdemli bir siyasetçi olarak görev yapıyorsunuz. Yakın geçmişte yaptığınız çeşitli parti mitinglerinde ve düzenlediğiniz toplantılarda gerek AKP'ye gerekse Recep Tayyip Erdoğan'a sözlü olarak nasıl saldırdığınızı, onların nasıl eleştirip suçladığınızı hepimiz biliyoruz. Yani bunları zaten konuşmayan yok şu anda. Biraz sonra Oğuzhan Asiltürk'e geleceğim. Yani Oğuzhan Asiltürk'ün pakrodini olduğuna dönük değerlendirmeler sosyal medyada, WhatsApp gruplarında millet paylaşmaya başladı. Ya Oğuzhan Asiltürk'ü bugün bulmadınız ki. Oğuzhan Asiltürk Millet İttifakı'ndan rotayı, kıbleyi birazcık Cumhur İttifakı'na çevirince adamın ne Ermeniliği kaldı, ne pakrodiniliği kaldı, ne Malatyalı olduğu kaldı. Her şeyi söylüyorsunuz. Ama dün sizin yanınızdayken bu pakrodini değil de Ermeni dönmesi değildi de bugün mü ortaya çıktı ya da dün de değildi bugün de değil. İşte bunu anlatmak istiyorum. Yani hem adamın Oğuzhan Asiltürk'ünden yola çıkarak Oğuzhan Asiltürk'e her türlü eleştiri yapacaksınız. Çünkü Saadet Partisi, Milli Görüşçüler rotayı hızlı bir şekilde Erdoğan'dan yana kırınca, kıbleyi Erdoğan'a doğru çevirince ister istemez ateşlemeye başladınız. Ben de burada diyorum ki ey Emin Çölaşan, sen Devlet Bahçeli, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ya da AK Parti Genel Başkanı'nı ya da o günkü Başbakanı eleştirdiği zaman Devlet Bey'e açık mektup yazabildin mi? Devlet Bahçeli'ye açık mektup yazabildin mi? Ey Devlet Bahçeli, tamam sen bu Erdoğan'ı eleştiriyorsun ama bu Erdoğan yol, köprü, baraj, öyle değil mi? En azından millete soğan, sarımsak, patlıcan, en azından bu millete kömür, en azından şeker, en azından un, en azından maddi, manevi koli yardımı yapıyor diyebildin mi? Diyemedin. Ama bugün Devlet Bahçeli karşı tarafa geçince, Devlet Bahçeli Erdoğan'la birlikte olunca hemen sonra ne oldu bilmiyorum. Yani nasıl bu kadar değiştiniz, nasıl 180 derece çark ettiğinizi anlamak mümkün değil. O kadar ki bir mitinginizde Recep Bey'e hitap ederken aniden sertleşip kürsüden ip atmıştınız. Bunun anlamı belliydi. Her kafadan bir ses çıktı ama siz açıklamadınız. Düşünebiliyor musunuz? Onu bile gündeme getiriyor. İktidarı hırsızlıkla, yolsuzlukla, memleketi peşkeş çekmekle suçluyordunuz. Yoksa aradan geçen bu kısa süre içerisinde yolsuzluklar ve peşkeşler bitti de Türk milletinin haberi mi olmadı Devlet Bey? Acaba bu süreçte siz mi yanıldınız? Birileri sizi yanıltıyor muydu? Yoksa bizler mi cahil kaldık diye bir de ironi yapıyor kendine göre Emin Çölaşan. Şimdi Emin Çölaşan'la ilgili çok şey söylenmesi lazım. Yani niye? Belki şimdi genç nesil bizi izliyor. Emin Çölaşan Turgut Özal'la ilgili Turgut Nereden Koşuyor adlı yazdığı kitabı bilen, hatırlayan ya da bulup da okuma olasılığı olabilen var mı? Ben bilmiyorum açıkçası. Ama keşke onu bilme, onu neden yazdığını anlama imkanınız olsaydı diye düşünenlerden birisiyim. Aynı Emin Çölaşan'ın bu ülkede geçmişte koalisyonlar kurup koalisyonlar yıkacak kadar medyanın ana arterleri içerisinde köşe taşı olduğunu bildiğiniz zaman işte Devlet Bey'e neden bugün bu kadar sitem dolu, bu kadar ağır cümlelerle yazı yazdığını anlayabiliyorsunuz. Ve hatta yazının başında gazetecilerin dövüldüğünü, dövdürüldüğünü söylüyor ama Bahçeli tarafından yapıldı demiyor ama diyor.
Bakın diyerek söyleyen bir Emin Çölaşan'dan bahsediyoruz ve bütün bunları yazmış. Ben de diyorum ki o yüzden de bu ülkede siyasetin de medyanın da çok fazla itibarı yok. Maalesef bunların birazcık itibara, ete kemiğe itibarlı hale gelmesi gerekiyor. Siz dün tukaka ettiğinizi bugün yere göğe sığdırıyorsanız ya da bugün yere göğe sığdırdığınızı yarın eleştiri boyutuna eviriyorsanız burada işte kimin sorozu? Ben bu soruyu tekrardan soruyorum. Kimin sorozu? Kim kiminle iş tutuyor? Bunu birazcık bizim anlamamız ve anlatmamız gerekiyor. İşte gördüğünüz gibi burada haberler var. Sözcü gazetesinde en azından göstermiş olalım. Maske yok, mesafe yok, ceza yok. Bakan ve yanındakilerin bu yaptığını vatandaş yapsa yanmıştı. Vatandaş değil, Cumhuriyet Halk Partililer, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu geçtiğimiz günlerde, bir hafta geçmedi, İstanbul'da büyük olasılıkla Nişantaşı'nda bir restoranda belediye başkanlarıyla, İstanbul'daki belediye başkanlarıyla bir yemek yedi. Hem restorana hem gidenlerin hepsine ceza kestiler. Tabii burada da böyle bir ceza kesilmesi gerekiyor mu? Yani şu fotoğrafa baktığınızda bu Covid'in bir aldatmaca olduğunu aslında bakan size söylüyor. Ulaştırma Bakanı size söylüyor. AK Parti kongrelerine baktığınız zaman aslında bu Covid'in bir yalan, bir düzmece, bir nasıl bir oyun olduğunu, bir global game olduğunu, birilerinin bize çıkıp bir one minute demesi gerektiğini ben bu yayınlarda anlatıyorum aslında. Ve nereye eviriyorlar bizi? Bizi nasıl köleleştiriyorlar? Tebaa haline getiriyorlar. Diyordu ya Boğaziçi'liler, siz padişah değilsiniz, biz de tebaanız değiliz diyordu ya. Ama doğru, Erdoğan padişah değil, biz de Erdoğan'ın tebaası değiliz. Ama bizi bu global game'de tebaa haline getirmek isteyenler var. Bunlar kim? Yani bunların gözle görülür, elle tutulur bir cisimleri, vücutları, fizikleri var mı? Ben bunu bilmiyorum. Ama en azından ben bu fotoğrafı, bu Bitlis'teki, bakanın Bitlis ziyareti sırasındaki bu fotoğrafı, AK Parti'nin il kongrelerindeki fotoğraflara ya da Kartalkaya'da, Sarıkamış'ta, Uludağ'da, Kartepe'de kayanları görünce ben diyorum ki evet, bu Covid süreci ciddi anlamda bizi dijitalleşmeye, bizi evirmeye, dünyayı bir kırılma noktasına getirmeye dönük ince bir çizgi dedikten sonra hemen bakın buradan size bir Yeni Şafak ve Cumhuriyet Gazetesi'nden bir haberi getireceğim. Hemen Cumhuriyet Gazetesi değil, önce bir Yeni Şafak'a evireyim size, Yeni Şafak'taki haberi göstereyim. Ardından diğer gazetelerde getirmenin gayreti içerisinde olacağım.